Makinamız yer altındaki elementlerin su, boşluk, petrol, madenler, bunların yerlerini tespit etmek için özel yapılmış bir cihazdır. Özellikle şu gördüğümüz uzun dalga radyo frekansı yayarak aradığımız ne arıyorsak, örneğin su arıyoruz. Suyun derinlikleri 2000 metreye kadar ayarlanabilir bu tabi. 2000 metreye kadar tarama yapıyor bu arazide. Sistemimiz çalışırken cep telefonlarını kapatıyoruz. Bir tek, sadece tek bir telefon IMEI numarası üzerinden uçak modunda çalışıyor. Sistem yer altında suyu bulduğu zaman buna sinyal gönderiyor. O zaman biz anlıyoruz ki sistem yerin altında belli bir derinlikte su yakaladı. Bir veya birkaç tane su yakaladı. Şimdi daha önceki çalışmalarımız, bakın yakaladı şu anda. Bir tane su yakaladı. Kaç metre derinlikte olduğunu bilmiyoruz. Bunu bize makine haber verdi. Şimdi makinamız aşağıda suyu tespit etti. Yani bunu herhangi bir arazide kurduğumuzda hep aynı çalışmayı yapıyoruz. Tespit ettiğini bize bildirdi. Biz bu suyun aşağıda 10.15 kilohertzlik suyun yaydığı frekansı bulmak için 11.26 kilohertz değerinde şu element özel yaptığımız bir alaşımdır. Onu makinenin içerisine koyuyoruz. Şimdi rastgele yürümeye başlıyoruz. Makine haber verdi ya artık bize suyu bulduğuna dair. Biz önce bir yürüyoruz rastgele bir yöne doğru. İlk döndüğü, gösterdiği istikamet makinenin suyla kendi aralarında oluşturduğu hattın geçtiği istikamet. Şu an şu istikametten bir hat geçiyor. Sınırlarını belirlemiş olacağız. İçine koyduğum numuneyi eğer 1 gram koyarsam derinliği 190 metrededir. 0.40 çarpı 190, 76-78 metreler arasında da bu su geçiyor. Yani biz 95 metre, 100 metrelik bir sondajla buradan 2,5'luk, 3'lük bir su alabiliyoruz, alabiliriz anlamını taşıyor bu. Cihazımız Erwin Schrödinger ve Louis de Broglie'nin dalga mekaniği teorisine uygun bir cihazdır. Bu teori ne der? Evrende yaratılmış olan bütün elementler ve maddeler birbirlerinden farklılıklarını yaydıkları titreşim frekanslarından oluştururlar. Yani her maddenin kendine ait bir titreşim, rezonans frekans değeri vardır. Şimdi makinenin bir güzelliği bana 300 metre ileriye, sağa sola, 300'e bulunduğu yerden 300 metre sağa, 300 sola, 300 öne, 300 arkaya, doğu batı, kuzey güney yönünde taradığı gibi yerin altına da 300 metre, 1000 metre, 2000 metre diye sınırlayabiliyorsun. Detaylı bir çalışma yapsak bu noktadan 4-5 tane daha suyun geçmiş olduğunu görebilirdik yani. Ama bu bile iki nehrin bir yerde kesişerek su vermesi, oraya da bizim sondaj yapmamız bize bayağı bol miktarda su alabileceğimiz anlamını gösterir. Makinamız sadece suda değil, frekans değerini bildiğiniz her türlü madenin aramasında kullanılabilir. Kurşun mu aramak istiyorsun? Kurşunun frekans değeri yer altında 4,5. Siz 4,5 kilohertz'in 1.11 artan değerini, açık havadaki gidiş değerini bulursanız bu da 5.0 kilohertz'dir. Yani makineye som altın koyarsan yerin altında saf kurşun bulacaksın. Dünyada en zoru şeydir, krom tespit etmek. Kromu, boşluğu ve suyu en rahatlıkla bulabilen bir makine. Yani özellikle derin mesafelerde, daha aşağılarda, yani 1000 metrenin altındaki şeylerde petrol aramalarında ve su aramalarında 10 numara cihaz. Bu şu anda bu bizim kendi tasarımımızdır. İkisinin uyumlu halde çalışması. Bir patent aşamasında, patent başvurusunda bulunacağız. Bunu biz Türkiye'ye kazandırmanın sevdasındayız. 3 senedir Türkiye'ye kazandırdık. Şimdi onun ürünlerini, faydalarını, hizmetlerini Türk insanına, bizim kendi çevremizden başlayıp %100 garantili su şeklinde insanlığımıza sunmak istiyoruz. Yani %100 garantili su demek ne demek? Adam şurada gösterdiğimiz yerde 95 metre, 100 metre sondaj yaptığında 150 liradan 10 milyar lira sondaj parası verecek. Orada su yoksa 10 milyarı boşa gidecek, öyle değil mi? Biz işte ona diyoruz ki seninle istediğin şekilde sözleşme yapalım. Bedeli budur, kasko bedeli metre başına biz senden 20 lira 30 lira neyse bir bedel alırız. Tamam mı? 30 lira karşılığında ben sana 3000 liranı alırım ama sondajından su çıkmadığı takdirde o 10 bin lirayı da iade ederim. Aldığımız 3000 lirayı da iade ederim. Bu budur. %100 garantili hizmet.